2011-2012 eğitim ve öğretim yılında Balıkesir merkez ve merkeze bağlı köylerdeki taşıma merkezlerine öğrenci taşıyacak şoförlere taşımalı ilköğretim yönetmeliği gereği trafik güvenliği ile okul servis araçları hizmet yönetmeliği konusunda eğitim verildi. Kız Meslek Lisesi Eğitim Salonu'nda düzenlenen eğitim, Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Şadi Özbey'in açılış konuşmasıyla başladı.
Siz değerli şoför arkadaşlarımızın eğitimi çok önemli. Çünkü artık siz ihaleyi aldıktan sonra milli eğitimin bir neferi oluyorsunuz. Milli eğitimin bir personeli oluyorsunuz. Yani yaptığınız her işte milli eğitime muhatapsınız. Dolayısıyla fiziki olarak görüntünüzle, hareketlerinizle, davranışlarınızla, söylemlerinizle örnek bir insan olmanız gerekiyor.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından polis memuru Selahattin Akman seminere katılan şoförlere bilgi verdi.
Trafiğin üç unsuru bulunmaktadır. Güvenli trafik ortamı oluşturabilmemiz için bu üç unsur şart. Bu üç unsur içerisinde de hiç kuşkusuz en önemlisi insan. İnsan, araç, çevre. Hiçbir araç kendi bildiğine park edilmiş olduğu yerden hareket etmez. Birilerinin canına veya malına kastetmez. Bir başka araca veya kendine herhangi bir maddi zarar veremez. Bunları yaptıran nedir? İnsanoğludur. Yani bizleriz. Şehir merkezinde hız limitimiz 50. Eğer hızımızı 50'ye çıkartmışsak arkadaşlar, bu durumda 50 ile giden bir sürücü o yayaya çarpmadan duramıyor. Yayaya çarptıktan ancak 7-8 metre sonra aracının frenine ayağını koyabiliyor. 20 kilometrelik artış bu kadar fark ediyor. 15 metre civarındaki bir yayaya çarpmadan durma değil, aracını durmak için yavaşlatma hamlesini bile yapamıyor.